Selam çılgın tayfa, L G S'ye kadar her gün böyle sorularla coşacağız, abartmıyorum, dibine kadar hazırlık. Yazılılar hazırlık videoları da yüklendi, gelen var giden var. Takipte kal, yoksa sınıfta kalırsın şaka maka.
Selam sevgili gençler. Farklı bir soruya benziyor. Şöyle karşıdan baktığım zaman gerçekten de farklı mı? Gelin inceleyelim. Aşağıda otuz eş daire diliminden oluşmuş O merkezi bir daire ve köşeleri bu daireyi sınırlayan çember üzerinde olan bir K L M üçgeni verilmiş. K L M üçgeninin kenar uzunluklarının sıralanışını bizlere sormuş. Şimdi bak mesela K L uzunluğunu ben e, atıyorum K M ile kıyaslamak istiyorsam burada neye bakmam lazım biliyor musun? Kaç tane daire dilimi geçmiş bu doğru parçası üzerinden. Çünkü mesela ben eğer ki şuradan başlayıp şuraya kadar bir da, e, doğru parçası götürürsem bak üç tane daire dilimi geçiyor. Ama buradan atıyorum dört tane geçecek şekilde götürürsem bak daha da uzun bir daire e, doğru parçası oluyor bu. Çünkü daha fazla daire dilimi geçiyor. Ve bu daire dilimleri özdeş olduklarına göre bizim yapmamız gereken olay bu soruda bu olacak. O zaman L K uzunluğu için kaç daire dilimi geçmiş oluyor? Hemen hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane geçti. dokuz yazdım. K M için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane geçti. L M için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane geçti. O zaman en uzun doğru parçamız K M yapacak. Ceyhan gitti, Adana gitti. En kısa doğru parçamız K L yapacak. Cevabımız Bursa oluyor bu sayede. Kendinize iyi bakın. Matematikle kalın. Görüşmek üzere.